We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. We don't laugh anymore. Oh. Ben burada bir chamber alayım ya vallahi. Yormayın da bir chamber'ımızı oynayak.
İki oyuncu kapattı. Eskiden olsa ipe dizerdi Azar.
Dereyi düzde gördüm, sürmeyi gözde gördüm.
Sen CS'de var ya, Dust 2'de türküyle başlayan aynı o video geldi aklıma.
Şey değil mi?
Civranın yalısında vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze, ağlarım dayanamam.
Yeşilde bir.
Spike yerleştirildi.
Bravo Chamber. Onu da vurdum oğlum.
Heaven.
56.
Ya.
Evet.
Oğlum ne oluyor kanka?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne? Bu Allah katından indirilmiş bir slow gördüm.
Spike yerleştirildi.
Işınlayıcı hazır.
Oğlum görmedim bile adamı ya.
Kanka bu adam hile.
Ben ne zaman kazanacağım ya? Yine alamıyorum valla, yücelikte kaldım ya.
Erdi zorlanmaya başladı. Erdi topu düşürdü.
Aa, bilerek yapıyor ya. Bilerek yapıyor ya.
Oğlum TP'de nasıl 100 canım gidiyor a**ayım ya. Ay.
Av başladı.
Oğlum bu ne kanka? Lamba. Reportladım ya Reyna'yı.
Tuzağımı buldular.
Cypher burada beni bekliyor. Cypher beni bekliyor.
Tamam. Ah, onu da vursam zaten.
Aa, aa.
Helal çok iyi.
Çözdü mü?
Çözdü galiba.
Yok patladı.
0.50.
Aa.
Oo bak.
Gel sen de Fate, gel sen de.
Lan nerede bu? Amına koydum
B'de götten verecek gibi ya. Aynen verdiler. Aynen öyle koş koş üstüme. Bu ne lan? Yalandan vurduk vallahi.
Backside, backside.
Şuradan bir mermim var ona ya. Geleceğim mi abicim? Ha, biliyorum bir mermim var ona ya. Jet bir OP alsın, hamamdan beni vursun. Hayat bayram olsun be. Oğlum ne oldu amına koyayım? Bir saniye.
Eğlenme sırası bende.
Biri gitti. Ultim hazır. İyi nişancıyım.
Ya bir durun da vurayım hepinize amına. Armor alamadım ya. Sadece armor alsam daha iyiydi.
Ayakta kalan son.
Kanka bir durun ya.
Trap var abi.
Babanın aim iyi de yetmiyor ya. Flash'ı kırsanız alacağım, adamları vuracağım.
Gel sen de. Elbow mu geldi?
Işınlayıcı hazır.
Yani bunun için mi bekledin? Neyse iyi oldu, bana geldi kill. Eyvallah Jets. Oğlum OP mi verdiniz adama? Ananı avradını. Aldım yalandan al da gidek ya, helal.
Saldıranlar kazandı.
Kolaydı.
Zar zor maç aldık, kolaydı diyor.
Kolaydı, kolaydı.
<laughs>
<laughs>
Ay bakalım güzel bir LP ver bari bize ya baba. Güzel bir şey ver be baba. Baba. 21. Okey, kârdayız. Kârdayız. 4 enter'ım var. Serisinden bir tane daha akar. Jetimizi aldık. Bu maç diff'i koyduk. Başka yapacak hiçbir şey yok. Jetimizi alıp diff'imizi koyamazsak bu maçı kaybederiz. O yüzden hazır ellerde ısınmışken, eğimde güzelken vurmamız lazım birkaç tane baba. Aa galiba. Yat aşağı oğlum. Anana avradını. Ne vuruyorum oğlum? Main. Oğlum ne vuruyorum? Alın bu eli. Hadi Killjoy. Nice shot. Nice. Helal oğlum sana. Helal be. Oğlum nasıl gitmez la? Phoenix'e vurdum mu, vuramadım mı? Oğlum biz A'da nasıl verdik A'yı? Bir daha ya. Buraya.
Spike yerleştirildi.
Oğlum baba ne oynuyorum ya? Şu boku yiyorum ya. Niye hiç konuşmuyoruz?
Konuşacak bir şey olunca konuşuruz.
Daha var baya. Dönmeyin ya. Vandal var. Shorts ya. Of. Short gelmese ele alacağım ya. Aha. Nice oğlum. Oğlum harbi aldı ile güzel oynuyoruz. Helal helal. Bizimkiler ne zaman tahmini adam vurur?
Tarek gitti.
Bundan sonra jet almayanın götü. Takım o kadar sıkıcı ama maç o kadar iyi ki bana şu an. Atarım drop. Airdrop istiyorum mesela, istemiyor. Kendi bilir. Derecesi falan mı girdim oğlum ben? Yo, ranked'dayım. Allah hiçbir şey anlamadım ya. Aynı derecesiz gibi. Oğlum odunda mıydı? Alın lan bu eli.
Bu bay bak bizim Jett'in değil de manitasının vandalını almaya gidiyor. Abi takım zaten o kadar sıkıcı ki kimse konuşmuyor ya. Ah. Şu Jet'in de gelecek ya. Buraya geleceksin sen, biliyorum ya. O kadar eminim ki şuraya geleceğine. Şuraya geleceksin. Ya oraya da deş atıyor Allah'ım ya.
Jet indirildi.
Normal çıkar her seferinde ya.
Bir düşman kaldı. Şimdi eğlenme sırası bende.
Lan diğerini öleceksin. Abi şaka mısın?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Verdik bu eli de.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
O FF kodu da geldi. Tamam ben de diyorum ne eksikti ya. 4-0'dan 8-5 çok iyi.
Dikkat.
De işte ölmeyeyim be. Yalandan böyle alır mı diyeceğim de imkanı yok gibi diyecektim. Bir tane headshot lan. Neyse.
Allah. Kaç tane mid var oğlum? Sage de yok bizim. Abi niye derecesiz gibi ya? Oyun şu an derecesiz gibi ya.
Kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Of.
Bitti.
Allah aşkına ne oynuyoruz biz ya?
Ortada düşman görüldü.
Aa, sen de sağda mısın? Kanka bitsin de girek ya. Hadi.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi. Şunlar da bir portta.
Savunucular kazandı.
AFK. Of, yemin ediyorum baydım ya. Vallahi baydım. Bütün oyun zevkimi s**ip attılar ya. O kadar iyi başladım, o kadar hype başladım ki bir de. Pat videoyu da oyunu da amına koyarım ya.